Dul aylığı nedir?
Dul aylığı eşlerinden ayrılan, eşlerin rahmete giden, rahmetlik olan kişilerin aldığı aylıktır. Ama bazı kişiler uyanıklık yapıyor. Mesela eşinden ayrılıyor ya, şeyde ayrılıyor, resmiyete ayrılıyor ama birlikte yaş- yaşamaya, yaşamaya devam ediyor, sahtekarlık.
Bilemiyorum vallahi. Dul, bizim ailede olmadığı için ne kadar aldıklarını bilemiyorum.
Dul aylığı eş, e, erkek eşi ölen kadınların aldığı maaşa deniyor. Yani genel olarak hani eşi sigortalıysa ve eşinin başına herhangi bir ölüm vakası gibi bir durum geldiği zaman eşine otom- karısına otomatikman bağlanan maaş devlette.
Eşi ölmüş, onun maaşını alan kadınlara deniliyor galiba.
Dul aylığı. Ha, şimdi anladım. Nasıl dul? Eşi ölmüş, eşinden maaş alan bir bayandır veya veya kadın erkek fark etmez.
Dul aylığı ölmüş ya da eşinden ayrılmış kişilerin aldığı e, belirli miktarda ve belirli bir zamana kadar alınmış ücret. Kendisini ve çocuklarını e, hayatını idame edebilmesi için aldığı para.
Eşi ölmüş bayanlara devlet tarafından verilen aylıktır.
E, bildiğim kadarıyla eşi ölen kadınlara verilen aylık maaş.
Ya bildiğim kadarıyla dul aylığı eşinden boşanan ya da eşi vefat eden kadınlara devletimizin verdiği sosyal anlamda bir yardım parası, maaş tarzında diyebiliyorum.
Eşi vefat eden kişinin eşinin vefat etmesi üzerine aldığı bir aylıktır.
Dul aylığı eşi ölenlere S S K tarafından ödenen bir maaş. Yani emekli maaşı gibi bir şey.
Eşi öldükten sonra bağlanan aylık.
Dul aylığı, sigortalının ölümü ve ilgili kanunlarda yer alan aylık bağlanma koşullarını sağlaması halinde eşine yapılan sürekli ödemedir.